Seni seviyorum, hiç düşünmeden, bir an tereddüt etmeden, bir gülüşüne ömrümü verecek kadar seni seviyorum. Bitmeyecek bir sevda, dinmeyecek bir hasretle, bil ki ömrümün sonuna kadar seni seviyorum. Öyle bir sevda işte, varsın yaksın, varsın canım yansın, seviyorum işte. Neden mi bu kadar vazgeçilmezsin bende? Çünkü ben can diye seni taşıyorum yüreğimde. Ben seni gönlüme yazdım, Rabbim ömrüme nasip etsin inşallah. Sen benim bu dünyada sahip olduğum tek ve en güzel şeysin. Ömrüme ömürsün, sevdiğim. Gece seni düşünerek uyuyakalmayı, sabah uyandığımda aklıma gelen ilk şeyin sen olmasını seviyorum. Bir sen varsın, bir de sana bütün kalbiyle bağlı bir ben. Her şeye en çok sen yakışıyorsun, günüme, geceme, düşüme. Ama en çok da yüreğime, en çok sen yakışıyorsun.